Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Bugünkü konumuz kardeşlerim tuvalete girerken ve çıkarken okunacak dualar olacaktır İnşallah. Ee, videoya tam geçmeden önce arkadaşlar daha çok kişiye ulaşmamız için e, kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Ee, daha çok e, kardeşlerimize ulaşırız. Bunlarla e, onlar da amel eder İnşallah dileğiyle. Arkadaşlar ben bu kanalımı açtım, öyle söyleyeyim öncelikle. Çok faziletli zikirler paylaşı, paylaştım, paylaşmaya devam edeceğim İnşallah. Şimdi tuvalete girerken Peygamber Efendimizin e, tavsiyesi üzerine burada yazmıyor arkadaşlar. E, başka hadislerde de var. Şu, tuvalete girmeden önce arkadaşlar öyle bir arkadaşlar birkaç adım kala bu duaları yapacağız. Girmeden önce önce bir Euzu Besmele çekip şu duayı okuyalım girmeden önce. Allahümme inni eûzu bike minel hubsi vel habais. Allah'ım şeytanların, erkeklerin ve dişilerinden sana da sığınırım. Meali Müslim'de geçen bir hadis şerif. E, çıktıktan sonra da arkadaşlar e, şöyle dua ediyoruz. Elhamdülillâhillezî ezhebe ennel eza ve afâni min zalik. Benim bildiğim bu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Benden sıkıntıyı gideren ve bana afiyet bahşeden Allah'a hamdolsun duası okunmalıdır. İbn-i Mace'de taharet kısmında geçiyormuş. İnşallah biz de böyle yaparız arkadaşlar. E, bu da Peygamber Efendimizin sünneti seniyesidir. Biliyorsunuz sünnete sarılacağız. Ee, Kur'an Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde belirttiği üzere Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Biz de burada Peygamber Efendimiz'e itaat edeceğiz. Sünnetini yerine getirip inşallah bizler de amel defterimizi böyle sünnet-i seniyelerle dolduracağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.